Bazen yalnızlaşırız kendimize. Kendi kendimizle bir el tutup bir bakış ararız. Puslu, sisli zamanların içinden kapılır gideriz bir düşünce selinin ardındaki karartılara. Bir hesaplaşmadır aslında zamana. Zamana karşı belki de bir bencillik savaşıdır. Farkındasızlıkla düşündüklerimiz hep kendimizi haklı çıkarırız. Kendimizdir baş düşman düşüncemiz. Kaybettiklerimizle elde edemediklerimiz çarpışıp durur zihnimizde. Bir de avuçlarımızdan düşenler vardır. Bazıları kızartır yüzümüzü, kan beynimizden fırlar, kızarır beynimizin yüzü, alnımızdan fışkırır dar eden düşüncelerimiz. Bir savaşın iç kırılmalarından buluruz kendimizi ve hak etmediğim ki diye. Feryat etmeye başlayamayız bile. Sadece dara düşer içimizde bir şeyler. Zorlarız düşlerimizi düşünce fırtınaları ile bu sevda sana çok dip karanlık bir hortumun çevresel dönüşümü gibi gittikçe büyüyerek bedenimize kaplar diyerek sahip olduğumuz bir benlik bu. Ezmem ve ezdirmem bu bir güçtür. Kendi kendime hesaplarımı yaptığım, kendimin kendine üstünlüğü savaşımı. Bu bazen biri güçsüz, diğeri taraf güçlü, bazen de ikisi de birlikte güçsüz. Yıkılıp duruyorlar üst üste, birbirlerinin üstüne. Kalkmakla düşmek arasında. Ve ben olsam ilk günkü gibi ve ben olsam seni tanımadan önceki halimle ve ben olsam hiç sesini duymamış ve ben olsam hiç gözlerine bakmamış ve ben olsam adını hiç söylememiş, haykırmamış, hasretini çekmemiş, adını hiç özlememiş bir ben olsam.
Hani bazen kızdırsam başımı avuçlarımın arasına sıksam, sıksam ki dağıtsam bu kör dövüşü ve basıp gitsem, kuytulara saklasam kendimi, kendimden bir perde çeksem, kendimle geçmişim arasına bir perde gersem, içimdeki çocuklara ben çocuk arasına bir bakış atsam, aynanın kara zırhına doğru ve kaybetsem bakışlarımı, çatlamış ayna zırhı üstünde dağılmış binlerce düşünceler gibi kaybolsam karanlıklara doğru. Bir çıkmazda bulsam kendimi, duvarlara değdire değdire dönsem, açık ellerimle yüzümü güneşe kaldırsam, bakışlarımı kapatsam, göz kapaklarımla görmesem, kaybolsam karanlıkta. Ve ben, benden çıksam, unutsam her şeyi, yalanları, sevdaları, dolasam bir ipe ve dondursam, unutulsun ben yalnızlığı ve kaybedilmiş aşkların peşinden koşmayı bıraksam ve seni ve gözlerini ve sözlerini ve avuçlarımın sıcaklığını unutsam ve sesini ve sözlerinde kaybolduğum anları unutsam ve kimsesizliğimden kurtarsam, sana yapışmış ruhumu kurtarsam. Bu şehirde sokak lambaları yandığında sadece, sadece onun sesini duyarsınız. Can Bestekar, Aziz Can.